Merhaba arkadaşlar, ben kocaman bir adam. Bugün sizlerle Darksiders Genesis'in 13. bölümüyle Dagon Boss Fight'la birlikteyim. Hadi bakalım. Evet, let's go. Dagon, Dagon, Dagon. Gazamız mübarek olsun. Bak köprüden önce son çıkış tabelası koymuşlar buraya.
Hı. Değil mi?
Son hazırlıklar.
Hı.
Ha bak bu o pot falan veriyor.
Evet, bu evet abi bu hani birazdan boku yediniz.
Oo, hadi bakalım. Senin şey anarşi açık mı?
<laughs> Sıfır kanka değil bana.
Oğlum benim de sıfır. Hadi bakalım.
<laughs> Allah sıfır.
Hadi bakalım. Lan kesin kesin sulu bir pezevenk bu ya. Aha geliyor. Aha hadi bakalım. Oyda.
Kanka yani.
Çok tatsız oldu yalnız bu.
Ya bu çok büyük bossları sevmiyorum kanka ya.
Bu ne aga, ben bunu ne yapayım Allah aşkına ya. Neyse çirkin bir şeymiş.
Elektrik falan şey yapıyor kanka. Bana
Yarrağı yemişsiniz ya.
Çirkin.
bu ne oğlum?
Çirkin çirkin.
Abi bir aşağı aşağı atıyor bir da.
Anasını laciverte boyarız dur. Çirkin bir şey bu.
Gerçi bayağı vurduk.
Hmm. Aa ne diyor? Minions before defeat. Minyonlarında al 20 tane minion keseceğiz. Onun ne oluyor lan?
Abi attı aşağıya.
Tamam şey yapacaksın işte orada uçmaya başlayacaksın. Şey var ya, topçuk var ya. Bizi yukarı yukarı çıkartacak.
Hı.
Ben öyle kurtuldum. Minyonları keselim.
Bu kez de benim şeymiş kanka, taktığımız kolla alakalı. Bak ben kolu değiştirdim, benden de o köpek artık geliyor.
İyi güzel.
Hmm. Lavuk bırakmıyor ki vuralım abi.
Topçuklar topçuklar. Topçuklar da başa bela. Oha.
Ot kalmadı abi.
Bunu döveceğiz, yapacak bir şey yok. Babacım bir dur, babacım bir dur ya. <laughs> Finisher yaptığım için etkilenmedim diyecektim. Ölüyorum amına. Hı, tamam. Defeatleyebiliriz Dagon'u. Ben Vampirik'e geçtim. İlk neden?
Geç abi geç. Yine geldi abi şeyler.
Tamam Dagon'a direkt gir ya. Minion görevini yaptık.
Abi yani ben çok damage alıyorum şu an çünkü şey bende büyük ihtimal. Sikerim damage. Aman.
Allah demeç yemiyor bu.
Şey çağır. Abi çağır. Çağırmam lazım. Öleceğiz yoksa.
Neyi çağırayım ya?
Form form form.
Ya formumdaydım ben zaten. <laughs> Formumdaydım ne ya? Dur dur.
Ciddi misin?
Dur dur, alıyoruz alıyoruz.
Ben ölmek üzereyim abi.
Tamam sen kaça dur, benim potum da var. Dibindeyim ben. Aman kodumun çocuğu. Öl lan.
Okey.
Sız. Sikik.
Brother,
Aha.
Gider ayak vurdu mu?
trust me, you could use a bath.
<laughs>
Oh, shit!
Ya hayır ya. Bizi nereye çekti bu ya? Aha.
Ben ateş ettim büyük ihtimal abi yine.
I guess we've been cleansed.
Ha gülüyorum ben. Hayret.
Evet.
War karakteri gülüyor. Çok şaşırtıcı.
İyi para yaptı ha. Bugün iyi para yaptı. Ne verdi abi?
Lord of Hell. Amına koyayım işte Lord of şey cehennemin bütün şey lordlarını tek tek öldürüyoruz Lucifer'a kadar. Lucifer
Atak şeyin slash şeyin. Ha bir dakika, o zaman bu core takılır abi.
ne vermiş?
Bu core takılır.
Red verdi. Chain Lightning.
Şeyine baksana, özelliğine.
Ulan benim diğer yo Work and Block. Aa. Benim diğeri tam tanklıkmış ama %25 more damage şey yapıyormuşum ya. Blokluyormuşum abi.
Abi zaten level 1 bendeki tüm şeyler 3. O yüzden hiç değiştirmeyeceğim yani onu.
Aynen. Ben birebir değiştireceğim ya. Of. İyi güzel dövdük. Aradan güzel çıktı. Tükür bizi. Base'imize tükür.
Evet, aynen.
Güzel. 6,5 dakikada bitti anasını satayım bölüm. Gel Samuel'le konuşalım. Bak hala skin çıkmadı yalnız. O sinir bozucu bir durum ha.
6,5 dakika olmaz kardeşim. Hemen yapıştırırız bir tane şey.
<laughs> Bir arena yapıştırıp ona bağlarız onu.
Arena.
Horseman, you
Evet aynen.
Dur yavaş yavaş okuyalım.
smell even worse than you look.
That be the mix of tainted water and demon guts we've been swimming in. You're welcome, by the way.
<laughs> Tabii canım önemli değil.
Why strive? I'm doing this for your sake, not mine.
We both know that isn't true. At some point, this arrangement will stop being mutually beneficial.
<laughs> How pessimistic. For now, however, the benefit remains. So, shall we continue? For the one and only
Ah, this definitely benefits you more than us.
Kesmediğimiz kim kaldı artık yeter ya.
You never did explain why he came for you, Samael.
Hı.
Do the Lesser Lords of Hell always bicker so?
Lesser? Do not taunt me, puppet! I'll cut the strings you dance on, if only to crush you when you hit the ground.
Bak. Samael'i kesemiyoruz mu ya?
Then kill him yourself. You're mighty enough, aren't you?
En son ona gidecek gibi zaten ya.
Ya Lucifer'ı döveceğiz de Samael bizim yanımızda mı duracak?
He is invincible, nearly, or he never could have moved me from my seat, and his army grows.
Kolpalık mı yapacak? Ben güvenemiyorum.
İşte en son önce bunu sonra Lucifer'ı keseceğiz, ben söyleyeyim sana.
Then what of it?
We must erode them from Within. Beginning with his considerable operation in the Red Waste, where his machines dig up materials of incredible potency.
Lucifer'ı keserken yanımızda olsun bu yavşak. <laughs> Sonra bunu keseriz.
Admit it. You just want his army gutted so that once he's dead and...
Either way,
Ne konuştular arkadaş ya.
go. Destroy everything you can, and while you're there, kill the foreman.
Foreman.
The foreman?
Aman.
Foreman kim ya?
Any particular reason?
He was important to my work once. It appears
Yeah, look, at this point, I'll agree to anything if it means ending this conversation.
Allah. Erken bastım o kadar.
Too long. Must go kill things.
Doğru diyor. <laughs> Çok fazla uzatıyorlar ya.
Evet abi.
Şimdi bir dakika. Journal'a baktığımız zaman Part 13 Dagon'u da yendik. The Void.
Okey. Şu lavukta bir şey açılmış mı? Baktık mı peki? Yeni bir şey.
O lavuk. Bakalım. Lavukta geliştirecek bir şey yok abi artık ya. Dibini sıyırdık. Upgrade'de de işte sadece 50K'lık kalmış benim. Bir de Strife'ın şeyleri kalmış da tabii kasmayacağım onu. Journal kaydettik. Hadi bakalım. Yürüyen Dead.
Potion var mıydı bu adamda? Potion alabiliyor muyduk bundan? Yok.
Yok, ondan potion almıyor. Oyunun içinde alıyoruz abi ya. Evet sevgili dostlar. Dagon'un da sonunu getirdik. Başka bir Cehennem Lord'unun da işini bitirdik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.